Merhaba değerli açık öğretim öğrencilerim. Meslek analizleri serimizde dokuzuncu videoya kadar geldik. Bugünkü bölümümüz yönetim bilişim sistemleri. Aynı zamanda benim kendi okumuş olduğum bölüm üçüncü sınıf bitmek üzere artık. Arkadaşlar öncelikle T Y T, A Y T ve staj var mı diye bakacak olursak. Bu bölüm lisans bölümü olduğu için öncelikle T Y T sınavına, daha sonra da A Y T sınavından T M yani Türkçe matematik yapmanız gerekiyor arkadaşlar ve staj olan bir bölüm değil. Şimdi puanlara şöyle bir bakacak olursak. Geçen yıl Açıköğretim Fakültesi Anadolu altı yüz on beş kontenjanın tamamı doldu. yedi yüz kırk iki bin başarı sırası ve iki yüz altmış bir puanla aldı. Ankara Ankuzef, biliyorsunuz Ankuzef'te Ankara Üniversitesi Uzaktan Eğitim Merkezi dört yüz kontenjan açtı ve sekiz yüz otuz bin başarı sırasıyla iki yüz elli üç puanla aldı. İstanbul AUZEF üç yüz kontenjanın tamamını doldurdu. altı yüz bin başarı sırası ve iki yüz yetmiş beş puanla aldı arkadaşlar. T M puanlarıyla aldı bu bölümleri ve iki bin yirmi iki bölümleri olarak geçerli. Nerelerde çalışır arkadaşlar? Yönetim bilişim sistemleri hem yönetim, bir şirketteki yönetimle ilgili bölümler hem de bilişim yani bilgisayar, teknoloji ve internetle ilgili olan bölümleri için geçerli. Finansal hizmetler, perakende hizmetleri, lojistik ve ulaşım hizmetleri, turizm, iletişim ve bilişim teknolojileriyle ilgili gibi alanlarda hizmet veren firmalardaki bilgi teknolojisi çözümü üretir arkadaşlar. Detayları siz daha da geniş bir şekilde ekrandan okuyabilirsiniz. Aynı zamanda bu bölümün en güzel avantajı ama yüksek bir puan almak gerekiyor. Buna dikkat edin. Formasyon aldığınızda yani dört yıllık lisans eğitiminiz bittikten sonra bir yıl daha iki dönem halinde formasyon kurslarına katıldığınızda öğretmen olarak atanma şansınız da var arkadaşlar. Şimdi maaş durumlarına gelecek olursak özel sektörde dediğim gibi net bir şey söylemek zor. iki bin yirmi üç yılı sekiz bin beş yüz T L asgari ücretten başlar ve bunun üst bir sınırı yok arkadaşlar. Sizin firmalarda çalışmış olduğunuz pozisyonlara göre bu ücretler değişecektir, yükselecektir. Kamuda da malum on bin T L üstünde on iki bin, on beş bin civarı maaşlarla çalışma imkanınız olabiliyor. K P S S durumuna bir bakalım. Öğretmen olarak atanabilir mi? Hangi sınavlara girmek gerekiyor? Arkadaşlar K P S S'de üç bin üç yüz altmış bir nitelik kodumuz var. Tercih yaparken buna dikkat etmeniz gerekiyor. Maalesef seksen beş puan ve üstünde bir notlar almanız gerekiyor arkadaşlar. Memur, bilgisayar işletmeni, veri hazırlama ve kontrol işletmeni gibi bölümlere atanma şansınız var. A sınıfı K P S S A'ya girersiniz. Uzmanlık, müfettişlik gibi özel ihtisas gerektiren alanlarla ilgili tercih yapıyorsunuz. K P S S B'ye ise bütün lisans mezunu arkadaşlarımız girebiliyor ve düz memurluk olma şansları var. Bu arada öğretmenlikte kırk yaş sınırı kaldırıldı arkadaşlar. Böyle bir kural vardı daha önceki memuriyet hayatında. Öğretmen olmak için kırk yaşı üstünde olduğunuzda da atanma şansınız olduğunu söyleyebilirim. Devam edecek olursak arkadaşlar öğretmenlik için normal kamuda da seksen beş üstü memuriyet için atam, puan almanız gerekiyor. Şöyle öğretmenlik için baktığımızda arkadaşlar öncelikle şunu göstermek istiyorum. Şurada M E B'in yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın vermiş olduğu resmi bir tablo var arkadaşlar. Burada Talim ve Terbiye Kurulu kimler öğretmen olabilir şeklinde. Bakın on dokuzuncu sırada Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü mezunu arkadaşlarımız bilişim teknolojileri öğretmeni olabilir. Sayfa onda. Ben bunun da linkini videonun açıklamalar bölümüne bırakırım. Yalnız burada şurada iki tane yıldızlı bir işaret var.
Mesleki ve teknik eğitim ortaokul kurumlarına atanamazlar diyor. Yani mesleki okullarda birazdan göstereceğim ama normal okullara bilgisayar öğretmeni olarak atanma şansınız var. Branşınızda bilişim teknolojileri bölümü. İnternette bilişim teknolojileri bölümü atamaya esas puanlar diye arama yaparsanız çok fazla site var. Ben bu sitelerden herhangi birisini açayım. Mesela iki bin yirmi iki için Bilişim Teknolojileri İstanbul Sultan Gazi Gazi Çok Programlı Lisesi'ne dört tane öğretmen atanmış arkadaşlar ve tavan puan seksen üç almış. Yani seksen üstünde puanlar almaya çalışırsanız atanma şansınız var. Tabii bu puan tavan puan iki bin yirmi iki için. Mesela Sultan Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Bakın biraz önceki tabloda ne göstermiştik? Yönetim bilişim sistemleri mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarına atanamazlar şeklinde. Yani sizin burada Sultan Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni yazamazsınız arkadaşlar. Sancaktepe Mesleki Eğitim Merkezi demiş. Bu da meslek okulu. Buna da olmaz arkadaşlar. Mesela Esenyurt Kıraç Anadolu Lisesi İstanbul Esenyurt'ta seksen yedi puanla atanmış. Tevfik Bey Ortaokulu örnek, ben bunları örnek olarak veriyorum. seksen yedi puanla atanmış. Kıraç Ortaokulu seksen yedi puanla atanmış. Mesleki ve teknik okullar dışındaki okullara öğretmen olarak atanma şansınız var arkadaşlar. K P S S'ye sıkı bir şekilde hazırlanırsanız ve aynı zamanda formasyonunuzu da alırsanız atanma şansınız var. Aynı zamanda öğretmen arkadaşlar da bu bölümü okurlarsa branş değişikliği, kurum içi alan değişikliği yapma şansları da oluyor arkadaşlar. Hangi dersler görülüyor? Okulumuzun sayfasını da ben şuradan web sayfasını sizlerle paylaşırım. Arkadaşlar genelde birinci sınıfta ortak dersler görülüyor. İnkılap tarihi, Türkçe, matematik, işletme ilkeleri, iktisada giriş, muhasebe gibi. İkinci sınıf itibariyle daha çok bilgisayarla ilgili ve yönetimle ilgili dersler ağırlık kazanıyor. Ben şu an dediğim gibi altıncı yarı yıla kadar geldim. Mesela en son online sınavda Ağ yönetimi ve bilgi güvenliği dersine girdiğimi söyleyebilirim. Seneye de son sınıfta da veri madenciliği, yöneylem araştırması, karar modelleri, dediğim gibi hem bilgisayarla ilgili hem de bir şirketin işletmesiyle ilgili çok güzel bir donanımlı şekilde kendinizi mezun edebilirsiniz. Ben bu bölümden çok memnunum. Yani zevkle okuduğum bir bölüm. Eğer yönetim aşamasını ve bilgisayarları seviyorsanız sizler de bu bölümde gayet başarılı bir şekilde yer alabilirsiniz. Devlette ataması çok az, yüksek yüksek puanlar almak gerekiyor. Ama özel sektörde sonu yok. Kendiniz de bir firma kurabilirsiniz bilgisayarla ilgili ya da mevcut firmalara başvurabilirsiniz. Mümkünse okurken, eğer açık öğretimde okuyorsanız okurken firmalara başvurur, ben öğrenciyim, kendimi geliştirmek istiyorum derseniz mezuniyetten önce daha kapıların açıldığını göreceksiniz. Mezun olduktan sonra direkt firmalara ben iş bulmak için geldim dediği zaman, dediğinizde maalesef çoğu firma yüzünüze kapıyı kapatacaktır. Örgünde de mezun olsanız, açık öğretimden de mezun olsanız burada fark etmiyor arkadaşlar. Sizlere tavsiyem bu bölümde kendinizi geliştirmek isteyen arkadaşlar mutlaka birinci sınıftan itibaren madem açık öğretimdesin, gündüzlerini boş bırakma, firmalarda çalışmaya başla. Gerekirse hiç para alma, ortam edin, çevre edin, kendini geliştir, piyasayı öğren. Mezun olduğunda açıkta kalmazsın. Arkadaşlar meslek analizleri videolarımız devam edecek. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.